Herkese tekrardan merhaba. Ben Efe. Aslında sanırım herkese tekrardan merhabayı son kez dedim. Ya da son değil. Ama kimsenin haberi olmadan şöyle bir karara vardım. 1,5 ay kendim video yüklemeyeceğim kanala. Yani Minecraft'ı 1,5 ay bırakacağım. Hatta şöyle göstermek gerekirse sildim de. Hani o 65 tane texture pack'i, yani daha fazla belki 100 tane falan texture pack'i de sildim gitti. Yani böyle buraya e-mail ve şifre yazarsak herhalde tekrar kendini yükler. Ama bilgisayarı format atmayı düşünüyorum. Bu kadar oyun tekrar yükleyeceğim filan. Uzun iş. 1,5 ay ara vermemin nedeni de sınav haftası, okulun gıcıklığı. Birinci sınavları biz geç olduğumuzdan nakiller filan böyle çok geç olduk birinci sınavları. İkinci sınavlarda hemen 2 hafta sonra başlayacak ve bu aralarda cidden çok fazla ders çalışmam gerekiyor. Ve şu an saati gördüğünüz gibi saat 8'e 3 dakika var ve hala ders çalışmadım mesela, yarından sonra sınavım var. Hem de 2 tane. 1,5 ay ben yokum. Yani videolar bensiz olacak. Berkay video atarsa. Atmasını söyleyeceğim ama onun da sınav haftası idi. Geçmiş olması lazım o. Altını çizerek söylüyorum arkadaşlar. İğrenç espriler yapmayın, böyle altın çizdik falan. Aman yapmayın. Yazık. Kanalda 1,5 ay sadece videolarda ben olmayacağım. Belki cumartesi pazar Minecraft'a girebilirim. Sıkılırsam dayanamaz. Teknik bir aksaklıktan dolayı Fraps kaydı durdurmuş. Ben de bu videoyu editlerken fark ettim bu olayı. Video çekerken bitiyordu. Kaldığım yer belki işte hafta sonları girerim ama hafta sonu arkadaşlar Fraps sürekli kaydı durduruyordu. Evet, çok sinir oldum. O yüzden Bandicam'e geçtim. Bandicam'in de ekran yakalaması, yani masa üstünü çekmesi çok sıkıntı bir program. Şu an küçücük bir alanı görüyorsunuz siz. Her neyse, aslında yazabilirdim hani Fraps durduruyor, görüşürüz bay bay diye ama son bir kez değil aslında 1,5 ay, ama 1,5 ay benim için uzun bir süre. Her neyse, görüşürüz, bay bay.